Arkadaşlar kanalıma geldiniz. bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir oyun oynayacağız tabi babamla birlikte Şimdi önümüzde tuvalet kağıtları var Bu topla böyle sektireceğiz eğer durursa e, bu bu gördüğünüz cipslerden bir tane istediğim şeyi seçeceğiz Ve e, kazanan şurada gördüğünüz 50 TL'yi alacak Eğer ama böyle durmazsa taş köpüğü suratımıza yiyeceğiz Tabii ki ben de kazanacağım de değil de mi? Ben kazanacağım gibi. İyi olan kazansın. İyi hadi bakalım başlayalım. Evet. Geçen sefer de. Hadi makas kazan. Öyle mi? Tamam. Bunu gene de sen kazanıyorsun ama. Gel ben, ben, ben Bak kazandım. <laughs> Deniyorum. Hadi bakalım başlayalım. Ah, ben, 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 ben. Şansa bakar mısın ya? Aa, aa, ne ne az düzgün, az düzgün, şimdi? Düzgün, e, düzgün, onlardan düzgün, mı? Dur, dur oğlum ben atarım dur. Ben cici bebeği alacağım. Dur, bir i̇stediğinizden yiyebiliyor musunuz? Tamam. Ee, o Yok. Yok. Ben Ama olmadı ya. Biraz dakika. Dakika. Olmadı ne yapacağım şimdi? mi süreceğim onu? al. Üzüme süreceğim. Ben Ben <laughs> <laughs> Şöyle böyle mi oynayacağım? <laughs> <laughs> be. tamam, ben? Sıra bir bağı ve. İyi tamamdır be. Sıra bende. Sen mi atıyorsun? Köze ben, ben daha nasıl atacağım? <laughs> Göremiyorum. Tam başka. <laughs> Aa, Aa <gülüyor> şimdi sıra sende? Bitti. Gel bakalım. Hakem sürebiliyoruz değil mi? Tam var burada gel. Gel gel bak. Tamam tamam gözünü, gözünü şey yap. Ne bassın ne bassın. Evet top nerede? Kızım top, topu, ela, kızı ela, topu ela, getir. Ağzına al ağzını. Daha ilk, ilk şeyden doğal içine gir Evet sıra bende değil mi? Ben de. da, yememem lazım yani taş köpüğü. Dur. Durdu ben durdu. Aa, sonra. Doğru değil mi? Bucuklar, ben tamam. de, de, de. ben Sıtır, geçtim. Ben Yüzünü yakıyor ha değil mi? Bak ben yatmaya başladım. Al, hadi at sıra sende. Ben de geçti ben de atmıyorum. Ha nasıl yiyeceğim? Dur. Şundan yiyeyim ben. Şöyle, Şöyle <laughs> yiyeyim bari. <Hadi>. <gülüyor> ha, <gülüyor> ha, kaç, baba, baba. Ben de, ben de, ben de. kaç atış yapıyoruz? Kaç atış yapıyoruz? alayım Tam 5'te bak şimdi iki, ikişer atış yapmış olacağız sen atınca. Dur oğlum. Baba Dur oğlum sen. Geç, Evet at. Olmaz Aa, gel. Ne Gel 2-1 öne geçtim ben Hakem. Yok pardon 1-0 oldu mu? Bir 1 mi oldu? 1-1 oldu pardon. Gözlerine sıkılıyor. Sıra bende. bende. Şimdi. Şuan bak. Ben Sıra bende. Bravo işte yine attım. 5 Be beş atış sonucunda bitiyor. Tamam. Üçüncü atışları yapıyoruz. Şu an bir bir. Cips al. Cips yiyeceğim. Her tarafımız şey oldu. At bakalım. Bravo. Tamam güzel oldu sayılır. Oldu oldu. Tamam iki iki. Baba Nasıl yiyeceğim? Dördüncü arasında. Beşinci atışlarda kim alırsa o yeniyor. Ben. Dördüncü atış. Yedik aldım fena alacağım. Evet. Ben sıkacağım. Tamam. Al şu. Bizim kafa mı Evet. At bakalım hadi sıra. Bakalım mı? Dur. Dur oğlum. Top nerede? Öbür tarafı aşağıda. <gülüyor> Al. <laughs> Al. Aynen. Bunu da alayım şuradan. Evet. at bakalım. Atıyorum. Heh, kaybettim. Sıra bende. At, Gel at. bakalım. Ben, ben öndeyim. İki bir öndeyim. Parayı ben alacağım. Son atışta. <laughs> evet. Ver de top. Son atışta. Al bakalım. Al, Oradan al, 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 Anne ben de ne Ben de ne? bana? Ben sıra. Ben atıyorum. Ben şu an hala öndeyim ama. 2-1. E, atamazsam sen atarsan uzu, uzuyor. Anne. Hadi, anne. Atıyorum Ha böyle dediler şu kız daha o kadar ne kadar acımasız. Tam nereye sürüyorsun? Sürmedin mi? Sen var. Tabii ki bu <laughs> Hadi. hadi. Sedat bak. Nasıl saçma? Tamam. Hadi hadi. At. Ah. yeniyorum. Yendim. Bitti. Daha son atıştı bu. Ya. Sen şimdi bana acımadın ne? Gel bakalım. Bakın görüyorsunuz şimdi. <laughs> Nefes alamıyorum. Tamam al ağzından. Al. Tamam geldim. 50 lira benim oldu değil mi? Haliksin böyle. Evet arkadaşlar, <laughs> bugünkü videomuzda son erdi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.